Oruç sadece aç kalmak değildir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur: Ey iman edenler! Oruç, sizden öncekilere farz kılındığı gibi de farz kılındı. Umulur ki sakınırsınız. Bu ayet bize orucun asıl amacını açıkça bildirir. Takva. Yani Allah'a karşı bilinçli bir hayat. Gerçek oruç, mide ile birlikte kalbin de oruç tutmasıdır. Gerçek oruç, dilin yalandan ve gıybetten susmasıdır. Gerçek oruç, gözün harama bakmaktan sakınmasıdır. Gerçek oruç, kulağın dedikoduya kapanmasıdır. İnsan sadece yemekten içmekten uzak durmakla değil, faydasız sözlerden, kırıcı davranışlardan ve günaha götüren her şeyden uzak durarak olgunlaşır. Dil, kevuranele meşgul olursa oruç tutar. Kalp, kin ve hasetten arınırsa oruç tutar. Zihin, boş ve kirli düşüncelerden uzaklaşırsa oruç tutar. Oruç, bizi aç bırakmak için değil, bizi arındırmak, bizi terbiye etmek, bizi Allah'a yaklaştırmak için vardır. Ramazan, sadece sofraların değil, kalplerin de temizlendiği bir mekteptir. Ve oruç, insana insana, kulunu Rabbine yaklaştıran en derin ibadettir.